Hepinize selam millet. Bugün yanımda Drazox var. Drazox, hoş geldin.
Hoş buldum.
Arkadaşlar bugün Drazox ile beraber yargı dağıtmayı planlıyoruz. Şu, şurası bir baygın.
Marked a location.
İki kişiler. İki baygın. Ne? O arkadakini boş ver şu anda.
Arka...
Şu bay, baygınların oradaki tepe, şey, eve çıkalım.
Adamlar burada mı kanka?
Enemies ahead.
Aynen.
Oraya adam varsa basarız hemen hızlıca. Bak.
Dur.
Hepsi görüyor herhalde.
İki dışarıda mı lan bunlar? Yok, üst kattalar.
Bak, bak. Kanka şu olabilir.
Kanka e, odaları kontrol etsene. Burada bir yerde onlar.
Lan.
Bir üst katta. Gel hadi.
Ha burada burada.
Buradalar mı? Dur. Konuşuyorlar mı?
Dur.
Hello bro. How are you?
How are you?
Öldür öldür.
Bayılacağım.
Cevap vermiyor terbiyesiz ya.
Ya bana lazer lazım. Lazer almıyorum.
Aa bak şunda mermim geldi. Hop bir tane botçuk geldi. Arkadaşlar kör olduğunuzu biliyorum, çaktırmayın, ben ne oldum. Seko gel kanka, binaların e, çatılarından oynayalım da.
Hayır.
E, hop. Şimdi. Aa gördüm gördüm. Şurada.
Marked a location.
Ya düşman görüldü çalışsa var ya. Gel kanka en sağdan bir gidek. Dur şuradan.
Lazer lazım.
At şunu.
Lazer var mı ya? İkili oynuyorum.
Ha fazladan bulursam söylerim. Ben de M dört arıyorum ya. Buldum.
Kanka. Adam önde. Dur.
Bir saniye dayan.
Görüyorum. Lan olan benim.
Aa gördüm.
Ben.
Benim çatıyı.
Baydım.
Geliyor. Ay yakında.
Sana yakında mı birisi var?
Ben burada adam var kanka gel.
Dur geliyorum. Adamın duvar ar-
Alırım da. Gel.
duvar arkası mı göremedim.
Ben de göremiyorum.
Ayak sesini al.
Geliyorum mu darbe.
Adamın ayak sesini aldın mı sen?
Aldım gitti şimdi.
Gel kanka şey dağa çıkak. Dağda adamlar çatışıyordu.
Geliyorum.
Benim baygını da bitirebilirsek bitirek. Duvarın arkasındaydı.
Ha botmuş ya.
Ulan kanka te şurada iki kişi gördüm.
Watch out!
Benim baygının leşi geldi mi ya? Aa bak.
Enemies ahead!
Orada uçuyor kanka. Bot herhalde.
Dur yakında birisi var. Bot taklidi yapıyor olabilir, hiç belli olmaz. Lan benim T şeyde ebesinin içindeki vurduğum le leş daha yeni geliyor. Ya bak kanka. İşte bak bizim şunları da almamız lazım.
Enemies ahead!
Aynen orada adamlar var. Dur şunlardan beş elli altı almam lazım. Nerede ölmüştü lan bu? Kanka istersen sen arkadakine dön, ben öndekine bakayım.
Kanka adam kaçıyor bir saniye. Kanka bana lazer lazım. Şuradan lazer alacağım. Bir altmış iki lazım.
Tamam. Var.
Bana lazım kanka.
Baydım. Kanka bununla lazer iki x var.
Tamam.
Dur beş elli altı almam lazım, çok önemli.
İyi bana. Tamam lazer önemli değil.
Kanka takım arkadaşını gördüm. iki x aldım.
Dur bir saniye. Oo. Güzel. Oo.
A K'ye çektim kanka. Bu arada evin çatısına çıkabilir, o yüzden adamlara yükseklik alabileceğimiz yerden oynayalım.
Aynen.
Aldım. Yallah lobi karşıyım. Ha gel burada lazer var.
Ben de buldum bunu kanka. Orada vardı.
Tamam iyiymiş.
Daha şeyde kalmış. Kanka bana bir şey attılar.
Kanka var, her yerde var.
Lazım.
Ben bir adrenalin basıyorum. Şey kanka arkadan sıkanı gördüm.
Ay. Tamam. Güvenemeyeceğim. Sen.
Aa. Lan kontrolleri gitti.
Ulan ben de kör oldum ha. Neyse ses yaptık, adamlar gelir belki.
Ya. Ben nelere basıyorum yanlışlıkla ya. Bakın ne yaptım ya. Sizler nerelere baydın?
Şey ya, bot bunlar. Neyse kanka gel öne doğru gidek de dağlarda adamlar vardır ya.
Tam olsa onları al. Alan orada mıyız?
I need a muzzle.
I need a muzzle. Aynen aynen gel.
Bir saniye şuradan mermi alıyorum. Ulan G üç gram sekme yok lan. Bayağı iyi silah ha. Ama kullanmıyor, nedeni ben de bilmiyorum.
Çok böyle bir fight olmuyor. Aha. Dur enerji içiyorum. Tamam. Kanka işareti.
Kanka bot bu da, bir saniye. Bak. Bitirsene kanka, çalmasınlar.
Ben göremiyorum. Ateş et, ben vururum.
Dur bot aldım da.
Evet, tamam.
Galiba ben dağda bir yerde birini gördüm ha. Ve bu bot yukarı bir yere sıkıyordu. Unutuldum. Geliyor mu?
Biliyorum.
Aynen. Arkadaşlar bu botları ben çok seviyorum ya. Bize adamların yerini gösteriyorlar resmen.
Ya.
Adamı gördüysen işaretler misin diyeceğim.
Yanlış Yanlış kısım kanka da. Ay gördüm.
Enemies ahead.
Daha da.
Nereye işaretledim?
Enemies ahead.
Orada kafayı gösterdi de sıkamam.
Efendim? Uğraşalım.
Ve bekle beraber gelelim.
Daldım ben. Uyuyorum.
Al.
Sigara mı aldık?
Hı hı.
Tamam başka.
Dur ben bir tane cam basıyorum.
Tam sıkıyordum. Ben ne karşıma?
Oy, arkada iyi fight var ha.
Ben hemen senin vurduğun sonra bakıyorum. Bir şey yok kanka.
Vay. Orada kanka bay dur bir saniye.
Kanka işaret.
Aa bak baygın şurada, arkadaşı gidiyor. Niye az gözüküyorlar? Bak aşağıdan biri koşuyor. Bunu da aldım.
Ya gördüm. Adam yeni gördüm. Ya.
Bunu da aldım.
Ya ben ne adam göremiyorum. Bir saniye.
Dur kanka.
Hop, yedi benden bir.
Şuradalar.
Watch out!
Watch out! Bir öne geçti kanka. Şu adam buradan geçiyor.
Enemies ahead!
Kanka bekle, adam karşımıza çıkacak. Dur geliyor. Dikkat et kanka. Adam orada bilir.
Aldım. Ula adamı değişik bir şey denedim ama öldürdüm Allah'tan.
Ya ben adamı göremiyorum.
Kanka son üç herhalde bunlar kaldı ya.
Ya.
Uy iyi vuruyorlar.
Evet. Kanka bu. İşaretleyeceğim seni çalış.
Uy Seko hemen tutsana, hemen tutsana bir. Ulan sıkıyorsa rushlayın lan.
Ya göremiyorum ki ben, niye göremiyorum?
Kanka kanka oh.
Bunu aşağı. Dur.
Bak açıkta gördün mü?
Evet. O.
Gel gel gel.
Niye Winchester? Niye Winchester deniyorum ya? Tek bunlar kaldı kanka.
Kanka aynen. Düşürdüğümüzü bitirmeye oynamamız lazım. Gel benim yanıma. Eğil. Aynen.
Dur ben de geçiyorum.
Ulan iki taarruz oynamamın faydaları yeminle ha.
Ben Winchester oynamıyorum hiçbir şey. Göremedim. Niye aldıysan Winchester'ı. Kanka bunlar iyi. Aa, sağa açılıyorlar. Gördün mü?
Gördüm gördüm.
Ay.
H S'si var.
Ben kontrol kontrolüm ya. Lan ne oluyor?
Bir saniye ben yer değiştirdim.
Biri daha geçiyor oraya.
Göremedim.
Tam kafana çıkar. Dedi benden bir ya.
Ya yine düşürdü ya. Dur dur. Tamam geldim geldim. Çabuk çabuk. Hele. Kitim var.
Yukarı açılıyorlar kanka hepsi.
Ha, yukarıdan gelseler aslında bizim için daha avantajlı şu anda.
Aynen.
Bir saniye.
Ya kontrollerim gidiyor.
Kanka bir oradan çekilsene.
Ay yanlış yere basıyorum. Ay.
Bir baygın aldım bunlardan.
Bir saniye alacağım onu şimdi.
İki oldu. Bayağı bir yedi.
Dur A K C. Aldım abi.
Helal. Evet arkadaşlar.